Sayın Başkanım, Mersin İdman Yurdu'nun futbol sahasının Tevfik Sırrı Gür Lisesi tadilatı hızlı bir şekilde devam ediyor. Eski ile yeni nasıl çalışma?
Vallahi eskiyle tabii ki yeni arasında dağlar kadar fark var biliyorsunuz. Yani şimdi eski deyince stad adı vardı ama hiçbir şey yoktu. Bugün stada baktığınızda yarın zaten göreceksiniz. Stad yeni bir stat, onu söyleyeyim. Adı eski, 60 yıl olmuş ama bugün itibariyle bu stadın her tarafı yenilendi. El değmeyen yeri kalmadı biliyorsunuz. Ek bir idari bina yaptık görüyorsunuz. Şu an idari binamız çalışıyor hızlı bir şekilde. İnşallah yeni sezona yetiştirmek için elimizde ne geliyorsa yapmaya çalışıyoruz ve inşallah sezon açılışıyla birlikte burada göreceksiniz ki yepyeni bir stat. Sizler de daha önce bu statta tabii ki görev yaptınız, çalıştınız basın olarak. Ama yarın geldiğinizde burada göreceksiniz ki diyeceksiniz ki ya biz basın olarak bugüne kadar evet biz de burada hizmet verdik ama bugünkü hizmet çok farklı. Yani burada özellikle bakın şu görmüş olduğunuz binanın çoğu basına ayrılmış olan bir bina. Bunun çoğunluğu basın olarak kullanacak. Basının biliyorsunuz hem toplantı odası, yukarıda VIP A dediğimiz, VIP 1, VIP A dediğimiz, ondan sonra protokolü, efendim söyleyeyim, basın tribünü ve özellikle Lig TV'nin hazırlamış olduğumuz yer. Bunları hep göreceksiniz. Yarın bir gün sizler de diyeceksiniz ki ya bugüne kadar evet biz burada tamam basın olarak biz burada tabii ki hizmet veriyorduk ama bugünkü hizmet farklı. Bugün takım Mersin İdman Yurdu biliyorsun 29 yıl sonra Süper Lig'e çıktı. Ama bundan sonra herkes burada sonra Süper Lig'dedir, onu söyleyeyim.
Peki Sayın Başkanım, UEFA kriterlerine uygun bir şekilde yapılıyor.
Tabii ki. Yani
Bu arada Ankara'da bir turnuva olayımız var Mersin İdman Yurdu Spor Kulübümüzün.
Yani zaten biliyorsunuz tabii statımızın hatta geçen Sayın Bakanımız Suat Bey gelirken hatta bu kadar masrafa hiç gerek yok. Yeni stat yapıyoruz zaten biliyorsunuz. Akdeniz, 2013 Akdeniz oyunlarla ilgili biliyorsunuz yeni bir statımız yapılıyor. Hatta Sayın Bakanımız dedi ki bu kadar masrafa gerek yok. Biz zaten o stadı Mersin İdman Yurdu'na yapıyoruz. Ama biz dedik ki tabii ki bizim burada nerede bakarsa bakın 2 sene burada daha oynayacağız. Bu da tabii dediğiniz gibi kriterlere uygun olması gerekiyordu. Ama bunun kriterlere uygun olmadığı için federasyon başkanlığımızın istemiş olduğu kriterlere göre biz o duruma getirdik. Bunların yapılması gerekiyordu. Dedik bunları yaptık inşallah. Yeni sezonla birlikte yepyeni bir stat, yepyeni bir Mersin İdman Yurdu göreceksiniz. Dediğiniz gibi tabii ki önümüzdeki bu hafta içerisinde ayın 11 itibariyle biliyorsunuz turnuvalarımız başladı. Biliyorsunuz pazara kadar biliyorsunuz son gün pazar günü. Burada tabii ki turnuva gitmek isteyen taraftarlarımız, basınımızın isteyen arkadaşlarımız gidip turnuvalarımızı seyredebilir ve güzel maçlar olacak. Bunu hep birlikte izleyip göreceğiz.
Teşekkür ederim Sayın Başkanım.